Merhaba. Bugün sizlere Wyrmwood, Apocalypse isimli bir Avustralya aksiyon korku filmini anlatacağım. Birkaç yıl önce, Avustralya'nın çorak arazisine birkaç meteor düşer. İlk başlarda pek bir zararı olmasa da kısa süre sonra insanlar hastalanıp birbirlerini öldürmeye başlar. Meteorlar, insanları zombi benzeri yaratıklara dönüştürüyor. Hava yoluyla da yayıldığı için çok tehlikeli. Hiçbir insan virüse karşı bağışık değildir. Ancak kan grubu A negatif olanlar, hava yoluyla değil, yalnızca bir zombinin ısırığıyla enfekte olabilir. Filmin başında Brooke adında yakın zamanda zombiye dönüşmüş bir kızla tanışıyoruz. Kendi halkına saldırmaya çalışır ama kardeşi Barry onu durdurur. Onu normale döndüren bir şişe insan kanı verir. Daha sonra, Brooke ilk enfekte olduğunda tam dönüşümü tamamlayamayan melez bir zombi olduğu ortaya çıkar. Çoğu zaman zombi dürtülerini bastırmayı başarıyor ama işler kontrolden çıkınca şişeden insan kanı almak zorunda kalıyor. Hibrit olduğu için tamamen dönüşmüş zombileri zihniyle kontrol edebilmesi gibi özelliklere sahiptir. Öte yandan Brooke erkek kardeşi Barry'nin A negatif kan grubu var ve henüz ısırılmadı, bu da onu hayatta kalan birkaç insandan biri yapıyor. Çorak arazinin diğer tarafında Rhys adında eski bir asker yaşıyor. Durumu en iyi şekilde değerlendirmiş ve zombilerle birlikte sığınakta yaşıyor. Zombiler nefeslerinden son derece yanıcı olan bir gaz salgılarlar. Bu bileşen aynı zamanda kanlarında bulunur ve bu da yakıt görevi görmesini sağlar. Rhys'in günü, egzersiz yapması ve garip bir sarı hap almasıyla başlar. Ardından, yaratıklar her zaman kaleyi çevrelediğinden uzun sürmeyen bir zombi avına çıkar. Birkaç zombi yakalar ve onları mekanik cihazlarının bileşenleri haline getirir. Yaratıklara et rüşvet verildiğinde, Rhys'in jeneratörleri çalıştırmak için kullandığı ellerini ve bacaklarını hareket ettirirler. Ayrıca fiziksel gücünü korumak için yakalanan zombilerle savaşma pratiği yapıyor. Bir gün, kalenin yakınında motosikletini süren bir zombi melezi bulur. Adamı yere indirir ve onu silahla tehdit eder. Adamın melez olduğunu öğrenen Rhys, onu bayıltır ve kaçırır. Ardından adamı, virüse çare bulması için son çare olarak hükümetin kurduğu bir laboratuvara götürür. Bir gün tedaviyi bulması umuduyla melezler üzerinde çeşitli deneyler yapan birincil araştırmacıya örümcek denir. Laboratuvar, onu düşmanlardan korumak için birçok asker tarafından korunuyor. Dünyanın normale dönmesini de istediği için doktorlara yardım etmek için sık sık laboratuvara melezler getirir. Karşılığında sarı hap verilir. İnsanları virüse karşı geçici olarak bağışık hale getirmek için kullanılırlar. Henüz bulaşmamış olmasının tek nedeni haplar. O gün, bir sonraki hedefi olarak kendisine iki melez kız kardeşin resmi verilir.
Melezleri daha iyi bir amaç için yakalayarak dünyada bir fark yarattığını düşünür ve bu nedenle hedefi bulmak için çok çalışır. Ardından melez kız kardeşler Maki ve Grace ile tanıştırılırız. Grace'in zombi içgüdüsü vücudunu ele geçirip onu agresif hale getirdiğinde, onlar gizli bir saklanma yerine gidiyorlar. Kendini tutmaya çalışır ama başarılı olamaz. Maki, kız kardeşine doğru zamanda bir şişe kan vererek yardım eder. Yakınlarda bir yerde, Rhys bir tarlada saklanıyor ve kız kardeşleri bekliyor. Yeterince yaklaştıklarında ilk saldırıyı yapar ve araçlarını ters çevirir. Ablası kadar yaralı olmayan Grace arabanın dışına çıkar ve Rhys ile savaşır. Yoğun bir savaşa girerler ama eğitimli bir asker olan Rhys, sonunda Grace'i yener. İkinci kız kardeş için arabayı kontrol etmeyi umursamıyor ve birincisiyle birlikte uzaklaşıyor. Bir süre sonra Maki dışarı çıkar ve Grace'i aramaya başlar, ancak onun kaçırıldığını öğrenir. Grace'i laboratuvara götürdüğünde o, saldırılarını daha yoğun hale getirir. Rhys'i tuzağa düşürmeyi başarır, ancak Rhys onu normale döndürmek için kan içmeye ikna eder. Laboratuvarda, örümceğin dönüşüm sürecini geçici olarak durduran bir tedavi yapmak için melez bir zombi kullandığını görüyoruz. İlacı kendisine enjekte eder ancak bu sırada albay ve bir asker tarafından yakalanır. Hükümet kaynaklarını kötüye kullandığı için silahlarını ona doğrultuyorlar ama albay, örümcek öldürülmeden önce kendi adamını öldürüyor. Örümcek ve albayın geçmişte zombiler tarafından ısırıldığı ortaya çıkar. Bu nedenle, dönüşüm hızını yavaşlatan ve onları hayatta tutan ilacı yapmak için melezin kanını kullanıyorlar. Yakaladıkları melezleri tedavi için değil kendi iyilikleri için kullandıkları için herkesi kandırıyorlar. Her gün daha fazla melez yakalayıp panzehiri aldıkları sürece zombiye dönüşmeyecekler. Örümcek ayrıca herkesten gizlenmiş bir yan deney üzerinde çalışıyor. Bir süre sonra Rhys laboratuvara gelir ve eve dönmeden önce Grace'i albaya teslim eder. Yolda arabası durur ve yeniden çalıştırmak için bir zombinin kanını kullanması gerekir. Bunca zaman, Maki gizli kalarak onu izliyor. Dikkati dağıldığında, arabasının arkasına atlar ve onunla gider. Rhys, eve vardığında parlak ışıkla zombilerin dikkatini dağıtır ve sığınağa girer. Geceleri ışıklar aniden kapanıyor. Rhys temkinli bir şekilde dışarı çıkar ve jeneratörü yeniden çalıştırır, ancak Maki ile yüz yüze gelir. Ve onu bayıltır. Ertesi sabah uyandığında, kız kardeşinin nerede olduğunu söylemesi için onu tehdit eder. Çıkış yolu olmadığını görünce, onu laboratuvara getirmeyi kabul eder. Oraya gittikleri sırada Maki, kendisinin ve Grace'in bir resmini bulur ve ona geçimini sağlamak için ne yaptığını sorar. Rhys belirsiz bir şekilde ona onları laboratuvara getirmesi emredildiğini söyler. Sohbet sırasında dikkatini dağıtır ve silahı alır. Sonunda Maki koltuğa bağlanır ve albaya götürülür ve askerler onu zorla içeri alır. Albay ve Rhys, Rhys'in kendisi de asker olan rahmetli erkek kardeşiyle dalga geçince hafif bir tartışmaya girerler.
Tartışma kısa sürede kavgaya dönüşür ve Rhys, albay ve askerlerini vurur. Kaçar ama Maki'yi yanına almayı unutmaz. Rhys tekrar gözlerini açtığında kendini bir ağaca asılı halde bulur. Albay, düşman tarafından diri diri yakılan kardeşinin ölümü hakkında onunla alay eder. Onu öldüren kişi, filmin başında gördüğümüz Barry'den başkası değildi. Bunun ardından Rhys zombilere bırakılır. Kendini ağaçta tutmak için elinden geleni yapıyor ama bu uzun süre olmuyor. Bir zombi onu ısırmaya yaklaşır. Kafası karışan Rhys, Buruk ve ekibini önünde görmek için ileriye bakar. Maxi'nin Brook'da arkadaşı olduğu ortaya çıkar. Daha önce hayatını kurtardığı için Rhys'i kurtarmak için onları getirdi. Onu bir kez daha rehin alırlar ve Grace'in nerede olduğunu açıklamasını isterler. Rhys herhangi bir şey söylemeyi reddeder ve Barry'i kardeşini öldüren adam olarak tanır. Buruk ve zombiler adama saldırır ve ona işbirliği yapmaktan başka seçenek bırakmaz. Onlara albay ve örümcek hakkında bildiği her şeyi anlatır. Birkaç saat sonra, grup laboratuvara girer ve çürüyen zombi cesetleri bulur. Doktorların hala zombiler üzerinde deneyler yaptıkları açıktır, ancak Grace'i öldürmelerine izin veremezler. Ayrıca cesetlerin kalıntılarından yapılan sarı hapları da görüyorlar. Barry, bir tankın içinde Rhys'in laboratuvara getirdiği melezin cesedini bulur. Bir laboratuvar çalışanı, deneyin bir parçası olarak tüm melezlerin öldürüldüğünü ortaya çıkarır. Kanları, albay için bir dönüşüm önleyici serum yapmak için kullanılırken, kalıntılar sarı hapları yapmak için kullanılır. Rhys, kendilerine zarar verilmediği söylendiği için şok olur. Kullanıldığını anlar ve öfkeyle işçiyi öldürür. Gerçeği öğrendikten sonra Buruk, bir grup zombiyi kontrol eder ve onları herkesi öldürmeleri için laboratuvara gönderir. Gardiyanlar öldürüldüğünde, Maki bir kapsülün içine girer ve sığınağa düşer. Bir havalandırma deliğine girer ve kız kardeşini aramaya başlarken diğerleri albayın dikkatini dağıtmak için ön kapıdan içeri girer. Aynı anda albay ve örümceğin bulunduğu kontrol odasına doğru yürürken yollarına çıkan herkesi öldürürler. Buruk sonunda ana odaya ulaşır ve örümceği içeride bulur. En son yaratımı olan en tehlikeli Cyborg zombiyi tanıtıyor. Buruk, zombi ordusunu Cyborg'a doğru gönderir ama o onlar için çok güçlüdür. Örümcek, zombiyi kontrol etmek için kollarını kullanıyor ve bu da onu daha da tehlikeli yapıyor. Gerçek zombiler, Cyborg tarafından vahşice öldürülür ve geriye sadece Buruk hayatta kalır. Sonunda ona saldırır ve onu duvara fırlatır. Buruk, güçlü Cyborg ile savaşamaz ve onu kurtarmak için yalnızca bir mucize umabilir. Onu öldürmesine saniyeler kaldığında, söz konusu mucize gerçekleşir ve eli çalışmayı durdurur. Bunun nedeni, bir köşeye bağlanan Grace'in örümceğin elini kontrol etmesi ve hareket etmesini engellemesidir. Zihin kontrol tekniği onun üzerinde çalışıyor çünkü o da melezleri kullanarak dönüşümü geciktiren yarı zombi.
Brook üstünlüğü ele alır ve örümcek Grace'le meşgulken Cyborg'a saldırır. Ama çok geçmeden eskisinden daha güçlü bir şekilde savaşmaya geri döner. Brook yine tehlikede ama bu sefer Cyborg'a elektrik veriyor ve o bir saldırı bile yapmadan onu yeniyor. Dışarıda, Barry ve Rhys albayla savaşıyor. Silahı olduğu için ikisine de üstünlüğü var. Maki silahı ona doğrultulmuş olarak geldiğinde ikisini öldürmesine saniyeler kaldı. Onu vurarak öldürür ve diğerlerini kurtarır. Ancak Brook bir zombiye dönüşmeye başlayınca işler ters gider. Umutsuzca bir şişe kana ihtiyacı var ama kimse de yok. İşler kontrolden çıktığında Madi'ye saldırır ve onu bir kafesin içine saklar. Bir süre sonra Maki bir kese kan bulur ve onu Brook'a verir ve sonunda onu sakinleştirir. Brook kendine geldiğinde kardeşini ısırdığını fark eder. Aynı zamanda örümcek Grace'i alır ve kapsülün içinden uçar. Ayrıca laboratuvarı otomatik patlatma moduna alıyor. Grubun tüm laboratuvar havaya uçup hepsini öldürmeden önce 30 saniyesi var. Barry ve Brook, Rhys ve Maki'yi kapsülden dışarıya göndermek ve kendi hayatlarını feda etmek için kanlarını yakıt olarak kullanmaya karar verirler. Plan işe yarar ve Rhys ve Maki, yer patlayıp Barry ve Brook'u öldürmeden saniyeler önce uçup gider. Dışarıda örümcek, panzehiri için Grace'in kanını çekiyor. Tam o sırada müttefik bir asker, örümceğin de bir zombi olduğunu öğrenir. Onlara aksini söyleyecek albay olmadığından örümceğe saldırırlar. Onların katılımından rahatsız olan örümcek ikisini de öldürür. Rhys ve Maki saklanma yerine vardıklarında, Mai kız kardeşini yatakta baygın halde bulur. Rhys, örümcekle yüzleşir ve onunla savaşır. Ancak damarlarında melez kan olduğu için onu kolayca alt eder. Grace uyanıp onu bıçaklayarak öldürdüğünde, adam Rhys'i öldürmesine saniyeler kalmıştır. Orada durmuyor ve acımasızca midesini yırtıyor. Son sahnede Maki, Rhys'e dönüşmek üzere olduğu için sarı bir hap verir. Kendi ekibine katılmasını ister. Brook ve Barney'nin laboratuvarın kalıntılarından zarar görmeden çıktıklarını gördüğümüzde film sona erer. Bunun gibi daha fazla video için abone olun, bildirimleri açın ve kanala yardımcı olmak için bir beğeni bırakın. İzlediğiniz için teşekkürler.